Global dünyada geniş kitlelere seslenmek gerekiyor. Büyüyen Türkiye'nin yeni internet platform yüzü olmaya aday eMusiad.com seninle beraber büyüyecek. Üyelerimiz arasında köprü olacak, aralarındaki ticari işbirliğini artıracak, Türkiye ve dünyaya gelişen Türkiye'nin büyüyen platformu MÜSİAD üyelerinin kendilerini ifade edebilecekleri, ürünlerini ve hizmetlerini hem MÜSİAD üyelerine hem de tüm dünyaya sunabilecekleri yeni bir e-dünya eMÜSİAD. eMusiad.com'da mağaza açabilir, ürünlerinizi ekleyebilir ve oluşturduğunuz mağazanız adına size özel açılan web sayfanızda bilgilerinizi ekleyebilir, güncelleyebilir ve ürünlerinizi satışa sunabilirsiniz. Bunun yanında eMusiad.com iOS ve Android uygulamalarıyla mobil platformda. Firma bilgileriniz, ürünleriniz, mağazanız aktif bir şekilde mobil platformda da olacaktır. eMusiad.com, İş burada.